Tavşan. Tavşan abi. Tuvalet nerede? Tut, tut, tut. Bir dakika. Benim hatırlamam gereken bir şey var galiba. Bir dakika. Tavşan abi iki dakika tablet falan verebilir misin? Cıt. Bakayım bir. Lan bugün de yedi Eylül mü? Hayır. yedi Eylül. Tavşan abi tablet kafama vurabilir misin? Teşekkürler. Dur daha sert. Daha da uzaktan ve sert. Daha da sert ve uzaktan. Hareket algılandı. Ben halledeyim. Tamam artık okula gidemem. Evet arkadaşlar, artık şöyle bir değişiklik var. Ee, her Melon Playground videosunda komik bir an yapacağım. Ee, böyle. Böyle o komik anları isterseniz izleyebilirsiniz. Her Melon Playground videosunda komik, komik an yapacağım. O yüzden bu hikayeyle bağlantılı değil yani. Seriyle alakalı değil. Hadi iyi seyirler. Bonnie. Ne oldu lan? William'ı yakalayamadım mı? Lan yakalamaya yakalayamadık ya. Kaç gündür uğraşıyoruz? Bir. Ee, tamam. Evet arkadaşlar, bu videolar geç gelebilir. Çünkü okulların açılmasına iki gün kaldı. Okullar açıldığında da mantıken okula gideceğiz. Okulda bayağı bir saat yani ka- kaç saat duruyoruz bilmiyorum ama okula geldiğimizde çekebilirim veya çekmeyebilirim. O yüzden videolar geç gelebilir. Hadi iyi seyirler. Ha, gördüm seni. Gel lan buraya. Aa! Hi hi hi. Lan ne var lan üstünde? Git. Lan Orada Foxy. Foxy sen görürsün lan. Aa! Lan. Yürü git. Şişi bacağını kopardım. Git. Eee. O. Ben galiba yürüyemiyorum Foxy. Aa, e, lan ayağım yamuldu galiba. Lan bu ne? Bonnie, Bonnie. Bonnie. I always come back. Lan. Sen nasıl geri döndün? Lan arkamda kim var? Diyor bana. Lan. Aa, şeytan. Aa, aa, bana bir şey oluyor. Aa. Artık sizin ruhlarınızı ele geçirebilirim. Örneğin arkadaşınkini. Ay patron onu akla. Aa patron ayıp oluyor. Bonnie ne yapıyorsun? Bonnie! Bonnie ne yapıyorsun? Allah! Ben yapmıyorum. Bir şey beni geliyor sanki o kontrol ediyor. Aa patron. Aa. Bana bir şey oluyor. Güzel. Bu parçayla kendimi daha geliştirebilirim. Ha ha ha. Ve bu ucube Foxy hiç ihtiyacım kalmaz. Aa, bana bir şey oluyor. Aa, aa, çekemiyorum. Aa. Aa, aa. Ne oldu bana?
Yoksa evet. Ha, daha da güçlendi. Ah, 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 yardım edin.
Sen bir daha ben de göreve götürme bunu. Zaten gö daha iyi göremiyor. Adamın gözlerini daha iki üç bölüm önce yaptırdık. Belki önceki bölümde yaptırmışızdır. Tamam ya. Sen daha yeni tahmin oldun bak. Hı. Ona göre siz görev daha gitmeyin. Daha göreve gitmeyeceğiz. Tamam. Ah, ne, tekrardan bu formayla şey patron. Lan. Sen neredesin lan? Kaç bölümdür? Patron ya. Sadece ee, okula gidiyordum. Lan mal, okullar daha açılmadı. Ee, şey ee, e, bahane, bahane uyduramadın değil mi? Evet. Şimdi patrona sana güzel bir şey yapabilirim. Ne yapacaksın lan? Şşş. Aa, bana bir şey oluyor gene. Aa, ah.
Aa, sözüme ne oluyor? Ah, sonunda tekrardan.
Birader çekil bakalım. Burası benim videom.
Sus bakalım. Senin kafanı kop.
Sen admini say... Admine kafanı koparın ne?
Admini o kimmiş?
Benim. Al.
Aa, bunu nasıl yaptın? Aa, kolum.
Aa. Ben admin ve oyuncuyum. Her ikisiyim. İstediğimi yapabilirim. Anladın mı? İstersem seni havaya kaldırabilirim kafanı. Özür dilerim. Çat. İstersem seni yakabilirim. O yüzden bir daha admine bulaşma. Tamam.
Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. He. dokuz dakika olmuş lan. Hiç aksiyon olmadı galiba. Lan. Lan göremiyorum. Lan bir sesler geldi, göremiyorum. Lan. Yüzüm. Benim yüzüm nerede?
Ne oldu?
Merhaba, seni görüyorum. Ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Pardon, duyuyorum. Gel buraya. Ah Kitan. Yüzümü çalmayacaktın. Ve bunu da ye. Bunu da. Ve bunu da. Aa. Hop. Ters dakika. Uya. Ay uy. Ayşe. Arkada kaldı. Lan Bonnie. Yüzün nerede? Foxy arkamdan mısın lan? Bonnie. Arkamda, arkanda olsam yüzün, yüzün, yüzün nasıl görebilirim acaba? Doğru. Neredesin lan? Önündeyim. Lan sen mi parçalandın? Evet ya. Lan pizza nasıl yiyeceğim? Kollar koptu. Lan beyler siz de parçalandınız. Freddy öndesin lan. Önde ben varım. Mal. Arkanda Freddy. Tamam ya. Ne yapayım, göremiyorum.
Ben de sizi bekliyordum.
Lan. Aa. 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 Lan Bonnie. Aa. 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 Pizza. Hayır hayır hayır. Ben olmaz, ben olmaz. Ben olmaz, ben olmaz. Ben... Lan arkadaşlarıma ne yaptın? Ha ha ha. Sakin ol. Küçük Foxy.
Sen burada küçük Foxy'dedir.
Aa! Çok.
Ah, kararıyorum. Ah.
Bu mu bana zarar verecek? Git lan. Aa! Bim, bim. Aa! Kanunlarına teslim ol. Pardon. Teslim ol. Aa! Aa, aa, ça, çu, ç. Bak neyse biz gidelim hadi Muhammed. Lan ben kaldım. Dur. Ben dondum. Dı dı dın, dı dı dın, dın, dın. Dı dı dın, dı dı dın, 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 dın. Dı dı dın. Ah! Hayır hayır olamaz. Tahmin ettiğim şey değil değil mi? Ah! Bari Fox sana öyle bir şey olmasın. Sen neredesin lan? Uyu uyu uyu. Şu an kafasını getirtiyorum. Zaten ben kafasını hiç koparamam getirttiğimde birini. Ah lan. Abone olup like atın.
Lan. Lan bunlara ne olmuş? Lan bu ne? Sana ne oldu lan? Lan Fox'un kafası kopmuş. Lan diğerlerinde kafası kopmuş. Burada bir Bonnie var. Orada da var. Lan bu ne lan? Bonnie. Neyse bunu ben yapmadım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Parçalanmış. Parçalanmışlar. Yani parçalanmışlar artık. Evet arkadaşlar, size bir haberim var. Bu seriyi gerçekten finalini istiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi e, habere geçelim. E, bu serinin son bölümü olabilir. Eğer yorumlarda çok isterseniz. Abi son olmasın diye. Belki devam eder. Zaten bu bölüm pek iyi olmadı galiba. Yani. O yüzden hoşçakalın. Bay bay.